Biliyorsunuz bir Mart gibi Ramazan-ı Şerif'in başında bir rüya görmüştüm depremle ilgili ve anlatmıştım. Hatta iftar sohbetinde anlattım. Hani normal o zaman perşembe sohbetleri olmadığı için ee, yani bir yıkılma olmadığını, mesela bir şey olmadığını ama çok korkutulduğumuzu e, beyan edip işte on dokuz Mart'ta e, hacet namazı kılalım belaların defi için. Sonra toplanmıştık. E, hacet namazları biliyorsunuz kalabalık binlerce kişinin iştirakiyle kadın erkek kılmıştık elhamdülillah. Rabbim kabul ve karine eylemişti. Fazl-ı keremiyle diye hüsnü zan ediyoruz. E, bu da ona bir delalet ve alamet oldu, bir yıkım olmaması. E, bu arada bazı deprem uzmanları şimdi kanallarda konuştular bugün. E, bir tanesi beklenen İstanbul depremi de bununla geçmiştir. Bu onu savmıştır şeklinde bir ifade bulundu. Allahu alem tabi Mevla bilir. Ancak bizim dualarımızı hatırlıyorsanız Ya Rabbi bir yıkma bizi. Eğer mutlaka bir deprem yapacaksan kaza kaderin tabi mahtumdur, kesindir. Ee, senin hükmün e, hatmen makdiyya diyorsun Kur'an'da kesinleşmiş, bitmiştir. Ezeldeki ilim değişmez. Ee, o zaman hani ara ara depremler yapıp gazı yavaş yavaş çıkartarak, aynı böyle tabirlerle hatırlamanız lazım. Gazı yavaş yavaş çıkartarak hani bir kere de yedi buçuk sekiz olacağına işte böyle dörttür, beştir, altıdır. Hani gazı çıkart da bizi yıkma diye böyle dualar yaptık. Tabii benim dualarımın e, hükmünden bahsetmiyorum. Gerçi Efendi Hazretleri duan müstecaptır demişti bana bir kere, müjde vermişti ama ben onu cemaatin aminlerine bağlıyorum. Çünkü kırk kişinin bulunduğu yerde e, hele ki yüz kişi e, daha da tabii hadis-i şerifler var. Bulunduğu yerde dualar asla reddedilmez ve e, hepsi reddolunmayı hak etse bile içinde mutlaka kırk kişinin bulunduğu Müslümanlar ehl-i sünnetin içerisinde mutlaka biri kabule şayan olur. Allah-u Teala da ona bağışlar. Efallahu Teala ekramu minen yekbelel vahide ve yeruddel bâkiye haibîne hâsirin. Hadis-i şerifine göre Allah Teala birini kabul edip de diğerlerini mahrum ederek geri döndürmeyecek kadar kerem sahibidir buyuruyor. Bu cemaatle yapılan dualar, bu hacet namazları, sizi çağırıyoruz, geliyorsunuz, icabet ediyorsunuz. Gelemeyenler de üzülüyor hani katılamadık falan. Yani Allah için iştirakler çok oluyor bu nafile namazları, hacet namazları, istihane namazları, yardım isteme namazları. Bunların çok önemi var. İşte on dokuz Mart'ta yapmıştık. Ee, katılanlar hatırlıyorsunuz. E şimdi tabii o hafta, ben bunu daha bir buçuk iki sene evvel bu duaları yapmıştım. Sonra o hafta bir rüya görmüştüm.
Ee, yine denizdeyim, bir gemideyim. Tsunami olacak, bir vurdu deprem sonra bir daha peşine büyük vuracak. Şimdi de bekleniyordu mesela, bir daha peşine vurur mu vurmaz mı? O arada İsmi Azam okuyorum. Ee, seher vakti e, den, denizin üstündeyim. Zeytinburnu taraflarının karşısında bir gemideyim. Ondan sonra bunları anlattım hep. Ee, sonra e, İsmi Azam okuyorum. Sonra içimden ya İsmi Azam bunu durdurur mu? Çünkü peşine bir daha gelecek diye his geliyor. O böyle bir vurdum alttan beni de gemiyle beraber zaten bütün üstüm, sular üstümden geçecek falan. Öyle korkarken İsmi Azam okuyorum diyorum acaba şey olur mu? Ee, yani durur mu hani? Sonra içimden diyorum sen demişsin yani kendi kendime itikadın. Senin niye böyle sağlam? İsmi Azam Allah'ın en büyük ismi. Allah ve alâ güçten kadir. Her şeye kadir. Durduramaz olur mu ya sen İsmi Azam okuyorsun acaba diyorsun falan. Böyle bir içimde tabii bunlar saniyeler mesela. Rüya bir de yani. Rüyanın hepsi de en uzunu bilmem kaç saniyeymiş. Dolayısıyla bu şekilde gördüm. Sonra baktım deniz kabardı biraz. Bugün de aynı baktım şu haberlerde. Deniz kabardı biraz. Ee, sonra söndü, sindi. Ve böylece geçti geçti diyorum. Ve e, yapılan dualar berekatıyla e, gazın peyderpey çıkmasıyla bugün de fay hattının tam beklenen İstanbul depreminin fay hattında, e, Kumburgaz hattında, Silivri işte açıklarında o hatta olması münasebetiyle bazı bilim adamları şu anda isimlerini vermek istemiyorum, dinledim. E, diyorlar ki bu fay e, bu şekilde Hiroşima'ya atılan bomba kadar bilmem ne işte enerji çıkmıştır. Ve e, nihayet beklenen hani büyük deprem geçmiştir diyen var. Hani biz illa geçmiştir demeyelim, tedbirimizi yine çok alalım ama Allah-u Alem onun da belki havı azaldı. Yani yedi buçuk sekiz olacakken çünkü yedi üstünde bir deprem üretecek diyorlardı bütün ekseri bilim adamları senelerdir söylüyorlar. Belki o aşağı çekilir. Ama şunu da söylüyorlar tabii. Ee, yani diyelim ki otuz seneye kadar kimi olmaz diyordu. Kimisi de böyle şey olur mu ya? Bir dakika sonradan başlayıp bir dakika sonradan başlayıp otuz sene içinde mutlaka olur diyordu. Böyle biliyorsunuz tartışmalar yaşanıyordu. Ama şimdi ortak görüş, eğer Büyük İstanbul depremi olacaksa e, yaklaştı. Yani şöyle yaklaştı diyorlar. Mesela otuz diyemeyiz artık, yirmi diyemeyiz. Mesela on sene içinde olur diyorsak şimdi bir iki seneye düştü gibi yorumlarda e, bugün işte öğlen vaktinde hemen depremden sonraki bir saat içinde falan Habertürk'te falan e, bir iki seneye düştü yani yaklaştığını da yorum Deprem uzmanları tabii yorumlar yaptılar. Allah'a sığındık bütün şerlerden, fitnelerden Rabbim muhafaza eylesin. İşte onun için lekad câküm ayetini çok okumak lazım. E, Tevbe suresi son iki ayetini okumaya devam edenler, ben bunları hep anlattım işte. Daha bir Mart'ta anlattım. Men lezime kıraate lekad câkum rasûlün e, lem yemut hedmen ve lâ harkan ve lâ garkan ve lâ darben bi hadide. Tevbe suresinin son iki ayetini okumaya devam eden. Bak okuyan demiyor bir kere. Lezime devam eden. Yani beş vakit namazdan sonra en azından sabah akşam. En azından sabah akşam. İki şey ya, iki ayet-i kerime yani olsun üç satır, dört satıra e, ulaşmaz. Bunu okumaya devam eden yanarak ölmez, boğularak ölmez, göçük altında kalarak ölmez, demir darbesiyle ölmez. İşte bu kurşun murşun da girer buna. Dolayısıyla hani adama okusun da kurşun sık da dene bakalım, horozda denedikleri gibi onu demek istemedik yani. Ha böyle işler başına gelmez buyruluyor. Ee, onun için tedbirlerimizi alalım. Hem binalarımızı kontrol ettirelim. Müslüman tedbiri ve ihtiyata de, e, önem verir. Ve hudû hidraküm, tedbirler, sakınma tedbirlerinizi alın Kur'an buyuruyor. Ve lâ tulgû biyedikum ile tehlike, ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor. Bu ayetler muhacesinde tedbir almak farzdır. Ee, ihtiyatlı davranmak farzdır, vaciptir, sünnettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıkılmaya meyilli duvarın yanından geçerken hızlı geçerdi mesela. Öyle ben tevekkül eyleyeyim, düşerse düşsün üstüme, öyle bir şey yok yani İslam'da. Tedbirlerimizi alalım, evlerimizi yeniden kontrol ettirelim. Bulunduğumuz evlerde mümkün mertebe e, paralara acımayalım. Yani en çok masrafı hak eden budur. Oğlumuz, torunumuz, kızımız. Bak bütün torunlarım, şeylerim hepsi bize misafirken bugün oldu bu öğlende. E, yavrularımız, torunlarımız varken. E, dolayısıyla e, evlerimizi e, tedbirini alalım. İncelemelerini yaptıralım, bakımlarını yaptıralım. E, şeyse ben nereye gideceğim, nereye gideceğim demeyelim. E, hayati e, önem arz eden bir durumdur. E, devletin de, hükümetin de bu hususta biliyorsunuz e, kentsel dönüşüm diye bir planlar oldu ama tabii bunlar artık bilmiyorum çok gecikti. Belediyenin de el değiştirmesi iki dönemdir. Onun da tehire sebebiyeti olabilir diye düşünüyorum. Ee, bir uyumsuzluk oluyor tabii hükümette, belediye arasında falan ama şimdi öyle bir şey var manasında konuşmuyorum ama burada gecikmeler oldu. Bu gecikmelerde en büyük e, sıkıntıyı halk hükümete çıkarttı. E, tabii orada da bir rant döner mi, müteahhitler falan bilmem ne, o işlerden de millet tabii şey etti. Ama bir metre, iki metre eksik verecekler bana daire. Ya mübarek adam, yüz metre dairem var, tabutluk. Tabutluk ya. Bir sallansa gidecek.
Yani veriyor adama doksan dokuz metre, bir metre eksik diye imza atmıyor. O imza atmayınca bütün apartman e, tahliye olmuyor veyahut da işte kentsel dönüşüme girmiyor. Bilmem biri bir şey yapınca mahalleye kadar taalluk ediyor. E, Fikirtepe'de neler yaşandı yani oradaki şeyde. Vesaire birçok alanda birilerinin inadına imza atmaması, birkaç metrenin ucuz hesaplarına girmesi yüzünden kentsel dönüşümde maalesef beklenen şekilde hızlı ilerlemiyor. Bugün bunu konuşmayacağım da ne zaman konuşacağım yani? Ben ara ara bunları konuşan, sosyal, içtimai, toplumsal olaylara parmak basan, hem duasıyla hem hacet namazıyla hem de uyarılarıyla katkı sunan bir adamım. Ben normal öbür hocalar gibi e, şey kılbaşı kurtarbaşı hesabı yapmıyorum. Bu milletin dini, dünyası, ahireti hepsine faydalı olmamız lazım. Kendi için istediğini, e ben binama nasıl baktırdımsa senin de baktırmanı istiyorum. Benim burada bu yıkılır diye şey olduğunda ben burada oturmadığım gibi oturmamam lazım olduğu gibi sana da aynı şey söylüyorum. Ama bir yandan da manevi tedbirleri söylüyorum. Tevbe suresinin sonuyla kaçacak devam edelim. Hacet namazı kılalım. Bak Safer'in son çarşambası, Mart'ın Rumi takvime göre ilk çarşambalar. Bunlarda dualar yapalım diyorum. Bak bu rüya üzerine bir Mart'ta rüya görmüş, on dokuz Mart'ta hacet namazları yapılmış. Daha on dokuz Mart'tan buraya bir ay oldu. Bugün yirmi üç Nisan'dı yani. Bir ay oldu yani. Bir ay, iki, üç gün. Dolayısıyla sohbetleri takip edin. Allah'ın izniyle sizi maddi manevi şeylerden haberdar edebiliyorum, uyarıyorum. E, Allah için sevenler, Allah için dinleyenlerin Allah Teala ecirlerini azim etsin, bütün belaları onlardan ve sevdiklerinden kaldırsın. Amin. Önemli bir e, duyurudur. İnşallah ben o bilim adamının e, şeyine inanmak istiyorum. Duaların da kabulünü öyle e, görmüş oluruz. Onu da gördüğümüzü düşünmek istiyorum. Gaybı bilmiyoruz. Ama beklenen İstanbul depreminin hattında, fay hattında olması Allah-u Alem burada e, bir bazı bilim adamı dediği gibi bir e, azalma yapar ve işte öyle yavaş yavaş çıkar ya Rabbi, az az çıkar, yıkma bizi duasının tecellisi hasıl olur da bu İstanbul, bu İstanbul, o camiler, o medreseler, o türbeler, Allah, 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 dünyanın hiçbir yerinde bulunmaz böyle camiler. Onun için e, Allah'ın muhafaza buyursun diye e, dualara devam etmemiz gerektiği anlaşılıyor. Hele bir de bu uzağa giden şey yakına geldi. Bilim adamları öyle söylüyor. Yani otuz seneye kadar beklenir, yirmi sene, on sene de diyorduk. Şimdi onu diyemeyiz. Bu bunu yaklaştırdı dediler bugün bütün kanallar. Siz izlemiyor musunuz bilmiyorum. Ben de vaktim yok. beş on dakika bir şey izledim, onu duydum yani. Bu yaklaştı. Yaklaştıysa bu ne demek? Kentsel dönüşüme hız verin.
Bu işi hızlandırın. Aksi katır gibi inatçılık yapmayın. Bir metre için imzalar atmayın. Bütün milletin, apartmanın, mahallenin efendim, hele de şimdi kanunlar biraz da değişti. Onlar da dinlemiyorlar falan. Bir ekseriyette karar alınıyor falan ama evvelce bir kişi itiraz etse bütün mahalle duruyordu ya. Senelerce bunlar oldu, yaşandı ya. Yapmayalım böyle aksilik şeyler. Yani ne olacak ya? Bir metre, iki metre az olur. Ama evin güvenli olur Allah'ın izniyle tabii. Eman ancak Allah'tan geliyor ama sebepler alemindeyiz kardeşim. Üçe beşe bakmayalım. Bak çoluk çocuk torun hep beraber olduğumuz bir anda gelebiliyor. Yani geldi işte. Bugün oldu. Bu yıkılabilirdi. Ha, onun için e, Allah'ımızın emrine imtisalinde tedbirlerimizi alalım. Madem hükümet yetkilileri bir planlar, bir şeyler yapıyorlar. E, buralarda evham yaparak, onu bunu hesap ederek e, hem kendimizin hem e, aynı binada oturduklarımızın, sitede oturduklarımızın vesaire bazı mahalleye taalluk ediyordu evvelce. Bu, bunları yapmayalım. Vebal alırız, bunu ödeyemeyiz ahirette. Yıkıcı bir şey olur, ölen kalan olur. Senin yüzünden o kentsel dönüşüm gecikmiş olur. Allah rızası için. Ben bilmiyorum tabii kentsel dönüşümde ne oluyor şu anda? İstanbul Belediye bilmem, yani ne olduğunu da bilmiyorum. Belediyede taalluk ediyordu bunun bir ucu tabii çünkü. İstanbul Belediyesi bu uğursuzların yüzünden zaten altı yedi senedir ne hale geldi, ne kadar geri kaldığını gözümüzle gördük işte. Konuşuyorduk, konuşuyorduk. Şimdi gözümüzden gördük. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Bir an önce ehliyet ve liyakat üzere e, bu şehri yönetenleri e, ve acil şekilde kentsel dönüşümü e, efendim ilerleterek Müslümanların, vatandaşlarımızın evini, ocağını güvenli şekle getirmek için gayret eden, faaliyet edenleri e, bu işin başına nasip eylesin ve bir an önce Rabbim Tebareke ve Teala e, afat semavi ve afat araziye karşı hem maddi hem manevi tedbirlerine şuurlanarak e, başvuran e, emin kimseler, iki cihanda emin Müslümanlar, ehl-i sünnet itikadı düzgün Müslümanlar olarak bizleri e, yaşatsın, bu şuura malik eylesin. Amin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.